Merhaba. Bugün valiz hazırlayacağız. Çünkü okullar online olduğu için ben dedim ki hemen kaçayım buralardan ve Macaristan'a gideyim dedim. Şaka. Sadece Erasmus kazandım ve yarın İstanbul'a, daha sonraki günde Macaristan'a uçacağım. Hadi birlikte bir yolculuğa çıkalım.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options. Every
Bugün ilk günümüz ve her şey ortak. Mutfak ortak, tuvalet, banyo ortak. Odamız leş gibi. Bilmiyorum nasıl adam edeceğiz. Hiç bilmiyorum. Şu an mutfaktayız ve çay yapıyoruz. Çaydanlıkla. Çok güzel adaptasyon. Mutfak böyle ve gerçekten o kadar kötü ki mesela. Ne, bu ne ya?
Gel bak, Oreo'lusu var. Şu meşhur tatlısı Macaristan'ın.
Tanesi altı lira. İnanabiliyor musunuz? Çok iyi.
altı lira sandığımız çikolata altmış liraymış.
Suların şirinliğine bakar mısınız? Çok güzel. Çok tatlış.
Cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can.
Günaydın. Bugün burada ikinci günümüz ve güne şu kurabiyeli gevrekle başlıyorum. Çünkü kahvaltı yapmaya üşendim. Ve kahvaltılığımız yok daha. Dün market alışverişinde full temizlik malzemesi almışız çünkü yurt leş gibi. Dün çok güzeldi. Şehir turuna gittik. Gördüğünüz gibi zaten mükemmeldi her şey. Mimarisi olağanüstü yani bilmiyorum, her köşesinde tarih var ve o kadar güzel işlenmiş ki her şey, bilmiyorum, çok güzeldi. Tramvay ve otobüslere bilet basmadan girebildik. Bakmadıkları için sıkıntı yaratmadı ama yaratır mı bilmiyorum.
Onun haricinde Türkiye benzediğimi öğrendim. Bir tane kadın geldi ve direkt sen Türk müsün dedi. Demek ki çok belli ediyorum. Konuşmadım yani. Direkt tipimden anlamış olsa gerek. Kocası da Türkmüş. Demek ki anlıyor. O şekilde bugün e, biraz daha alışveriş yapacağız. Çünkü yemek malzemelerimiz yok. Kahvaltılık hiçbir şeyimiz yok. Yatağın çarşafı çok kötü. Battaniye almamız lazım çünkü aşırı soğuk yurt ve sweatshirt üstüne hırkayla, çorapla anca ısınıyorum ki yani çok değil. Bugün temizlik yapacağız biraz daha. Yurda alışıyorum. Böyle kötü taraflarını görmezden gelebiliyorum çünkü dışarısı çok güzel. O yüzden yurdu göz ardı edebiliyorum birazcık. İkinci günde böyleydi. Daha beş ay var. Daha beş ay. Oh. Bugün biraz alışveriş yapıp geldik. Çünkü ihtiyaçlarımız var ve almamız gerekiyor. Almamız lazım yani. Ama bu ilk günlerde biraz fazla para gidiyor. Bilmiyorum, umarım ilerleyen günlerde gitmez. Çünkü yetmeyecek. Net yetmeyecek. Böyle e, renkli tabaklar aldık. Rengarenkler bu şekilde. Böyle. E, banyo ortak alanda olduğu için işte bunun içine lif falan koyarız diye bir kap tarzı bir şey aldık. Çünkü biraz kirli olduğu için yerlere falan koyamıyoruz tabii ki lifi. Sonra işte yine mutfak ortak alanda olduğu için şöyle bir bulaşık şeyi, kabı yine. Ne deniyor bunlara bilmiyorum. Her şey kap diyor. Böyle bir tava aldım. Çünkü zorundayım. Yemek yapmam lazım. elli liraydı tava. Gayet ucuz. Bilmiyorum. Umarım direkt paslanmaz. Günün en tatlı şeyi bu mesela kırk lira falan da herhalde. Şöyle her şeyi var. Çok tatlı. Şu şekilde bir kesme tahtası. iki yüz elli forintti. on lira, yirmi lira, belki on beş, bilmiyorum. E, tahta olanlar biraz pahalıydı. O yüzden böyle bir plastik bir şey aldım. Şu şekilde şampuanım yoktu. Yves Rocher'den şampuan aldım. Burada yüz lira bu. Ben her şeyi çeviriyorum. Bunu bırakmam gerekecek. Çünkü hiç sağlıklı bir alışkanlık değil. Nevresim. Evet, that's all.
I recall the night I was with you.
Merhaba.
Snow was falling and everything was new.
Burada çan
Şöyle.
I held you light inside.
Bugün burada dördüncü günümüz ve bugün boş günümüzdü. İlk boş günümüzdü. O yüzden de birde uyandım zaten. Sonrasında da kahvaltı ettim. Zaman bir şekilde geçti böyle. Arayamadıklarımı aradım falan. Ondan sonra gittim tencere aldım. Çünkü yemek yapmam lazım. Her şeyi tavada yapamıyorum. O yüzden bir tencereye de ihtiyacım vardı. Bugün tavuklu, patatesli, bezelyeli ve havuçlu bir yemek yapacağım. Sulu bir yemek olacak. Şöyle bir tencere aldım. Şu şekilde. Şöyle kapağı. Böyle. Ne kadar verdim? üç bin yüz forint verdim. Yani yüz altmış liraya falan denk geliyor. Bunda bugün yemek yapacağız. Mutfak çok uzakta olduğu için malzemeleri poşete dolduruyorum. Çünkü git gel yapmak aşırı zor. Çünkü bayağı uzak yani.
Bu haftayı yorumla. İlk hafta. İlk hafta.
Güzeldi ama fiyatları yanlış anladığım için ucuz sandım.
Evet arkadaşlar.
Sonra çok pahalı olduğunu öğrendim.
<laughs>
Depresyona girdim dün.
altı lira sandığımız çikolata altmış liraymış.
Ama genel olarak çok güzel yani Bolu'dan, Karaman'dan sonra. Sadece bugün biraz işler.
Bugün biraz sinirlendik. O kadar yani bir şey yok. Evet, International Office'e gideceğiz.
Yarın da Immigration Office.
Evet.
Evet, güzel.
Güzel. Bak. Şimdi International Office'e gideceğiz. Ve tek başımıza bulduk. <laughs> Burası ilk dersimize girdiğimiz <laughs> fakültemiz. İlk ders hakkındaki düşüncelerim bu sefer.
Çok kötü. Hiçbir şey açıklayamadım.
Herkesin bir bilgisi var gibiydi ve biz bu dersi bilerek seçmedik.
Evet, kendimi loser hissettim.
Linguistik dersini önceden almamıza rağmen sıfır bilgiyle girdik.
Hiçbir fikrim yok. Sunum yapacağım.
Evet, sunum yapacakmışız.
Özetle bu.
<laughs> Bittik. Sınıfta üç tane Erasmus öğrencisi vardı. İkisi zaten biziz. Bir tane daha, bir kişi daha vardı ve o da bir şeyler biliyordu.
Kapalıyım.
Evet arkadaşlar, ilk dersimiz de böyleydi. Dönemin sonunda gelişeceğimize inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü sunum yapmak zorundayız ve büyük anksiyete çözücü. <laughs> Ya hem tetikleyici ama ondan sonra bitecek o.
Çözücü mü, tetikleyici mi onu bilmiyorum.
Sunum yaparsak anksiyete diye bir şey kalacağına inanmıyorum. Ya da daha çok anksiyetemiz olacak. <laughs> Türk marketinden bize ikram.
Türk kahvesini çözemedim mi?
Espresso dedi. Ama Türk kahvesi.
Oo, çok sert.
Tam bir saat dolaşıp döner yemeye karar verdik. <laughs> Çünkü başka yer bulamadık. Her yer kapalı.
Bugüne puanım on üzerinden eksi beş.
Marketin cenneti. Bu da güzel.
Evet. Elif Hanım langoş deniyor.
Dev bir pişi. Bu kadar. Ve buna kırk lira verdim.
Çok yağlı. Ama kötü değil. Çok güzeller. Evet, bu sokakta langoş var. Burada da chimney cake var. Bunlar Macaristan'ın meşhur yemekleri. Yemek diyemiyorum, yiyecekleri. <laughs> Şimdi de chimney cake deniyoruz. Ne kadar verdik? altmış lira falan verdik.
Evet.
Evet.
Aynısını Ankara Kızlar'da otuz beşe yemem.
Oha.
Kanka bu var ya, sıcak oluyor ilk çıkınca.
Hmm, ben sevdim.
Hoş olması kötü galiba. Hı hı.
Güzelliğine bakın. Ablamı alacağım. <gasps> Şaka mı burası?
Evet, bu da sanırım videonun son kısmı. Bugün çok güzel bir gündü çünkü ben sosyal anksiyetesi olan bir insanım ve Türkiye'de bile derslerde konuştuğum nadir an vardır. Ama burada hem derste konuşuyorum hem de İngilizce konuşuyorum ve bu benim konfor alanımın aşırı aşırı dışında bir nokta. E, o yüzden mutluyum çünkü beş ayın sonunda umarım İngilizce konuşma konusunda gelişmiş olurum. Yani öyle umuyorum. Aa, onun dışında dersler güzel. Güzel bir gündü. Güzel bir haftaydı. Bu Macaristan'daki ilk haftam ve alıştım. Yani <laughs> ilk günden çok farklı şu an her şey. Bu şekildeydi. İlk haftada benimle birlikte oldunuz. Ve umarım daha güzel videolarla karşınıza gelirim. Burası benim günlüğüm gibi çünkü ben B on iki eksikliği olan bir insanım ve yaşadığım her şeyi unutuyorum. O yüzden ne kadar çok bir yere kaydedersem o kadar çok akılda kalıcı oluyor. Bir gün gelip bu videoyu izleyeceğim çünkü umarım. <laughs> Bu şekilde görüşmek üzere. Bay bay.